Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere Facebook'ta istediğiniz kadar kişiyi ekleme yöntemini göstereceğim. Daha doğrusu engel yemeden istediğiniz kişileri istediğiniz sayıda ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabi bu şekilde bir uygulama, yani bir gün içerisinde arkadaş sayısınızı en max seviyede engelsiz bir şekilde ekleyebilmeniz için bazı kurallarımız var arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum. Hızlı bir istek almak istiyorsanız, yani sadece arkadaş listenizi çoğaltmak istiyorsanız, benim gördüğünüz gibi şu an 991 var. Ana sayfaya gidin. Ana sayfaya gittikten sonra arkadaşlar haber kaynağını sol tarafta göreceksiniz. Veya mobilden giriyorsanız mobilden de aynı işlevi yapabilirsiniz. Yenilere tıklayın. En yeniler. Yani en yeniler olunca ne olur? Yok şu şuna yorum yaptı filan. Buradan hani en son paylaşılmış, bir dakika önce paylaşılmış gördüğünüz gibi şeylere bakabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben örnek olarak bu 4 dakika önce paylaşılmış değil mi? Veya ona bakmayayım, böyle beğenisi çok olan 4 dakika önce şu kız bir durum paylaşmış diyelim sizlere. Burada 8 kişi beğenmiş değil mi arkadaşlar? 8 kişiye daha tıklayın. Bakalım açılacak mı? Evet, açıldı. Mesela 4 dakika önce dediğine göre ve bunlar bu kadar kişi beğendiğine göre buradaki elemanlar şu anda aktif. Aktif oldukları için de arkadaşlık isteği yolladığımız zaman anında onaylanma oranımız daha yüksek. Diyelim ki 6-7 kişiye yolladınız. Hani 6-7 oldu ya şimdi. Belli bir kotanız var arkadaşlar. O kotayı geçmemeniz lazım. 6-7 kişiye yolladınız. Bilgisayarınızdan alt artı 3'e basın. Yani alt 3'e basın arkadaşlar. Alt 3 yapın. Alt 3 yaptıktan sonra şu sekme açılacak. Ben direkt isterseniz şuradan linkini de yorum kısmından atarım. Hakkında kısmına videonun. Gönderilen istekleri gör deyin. Hatta bir tanesi ekledi bile, gördünüz mü arkadaşlar? Anında ekledi, yani arkadaş sayımı çoğaltabilirim bu şekilde. Diyelim ki şimdi bu bizi 5-10 dakika geçti. Hala bizi bu kişiler eklemedi. O zaman bu istekleri iptal edelim. Neden? Çünkü burada sürekli gereksiz bir istek gönderilme dağı oluşmasın ve bu dağ oluşmadığı için de engel yeme riskiniz ortadan kalkmış olur. Yani bu gönderilen istekler kısmını sürekli boş tutun. Olacaksa 7-8 kişi olsun. Onlar da aynen dediğim gibi anlıkçı, anında ekleyebilen elemanlar olsun. Mesela şuradan dediğim gibi anında olanları ekleyin arkadaşlar. 2 dakika önce paylaşılan durumları, 1 dakika önce paylaşılan durumları. Bu şekilde daha iyi bir sonuç alabilirsiniz. Ve bir gün içerisinde Facebook hesabınızdaki arkadaş sayısınızı en max seviyeye çıkartabilir. Aynı zamanda milletin durumlarını direkt eklediğiniz anda full duvarını fullerseniz, yani tüm duvarındaki elemanları beğenirseniz, durumları, murumları, fotoğrafları her neyse onları beğenirseniz bu şekilde de beğenilerinizi karşılıklı olarak çoğaltmış olabilirsiniz. Ya da gidin Fakir gibi durumlarım beğen abi deyin. Yıl olmuş 2015, hiç tavsiye etmem. Aynı zamanda arkadaşlar, beğeni hilesi videosunu izlemek isterseniz Android platformunda sol tarafta açılan kutucuğa ve rastgele bir video Facebook sinirlen mesajları videosunu hadi izleyin. Onu izlemek isterseniz de sağ taraftaki kutucuğa tıklayarak bu videoları gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Berk Kurt.